Şey, A gelmek lazım. O şey Yusuf Tırpancı'daki.
Hayır, hayır. Şimdi hayır, bak arkada duvar var. Orada top arkaya kaçar. Nur, sen kaleci miydin daha önce?
Ben ön libero. Ama geçerim kaleye.
Geç bakalım kaleye. Bak. Aday olduğumuz dönemde söz vermiştik. Amatör futbolculara, spor yapacak yapanlara Bornova'da böyle bir profesyonel stat sözümüz vardı. Yusuf Tırpancı ile başladık. Oranın tribünleri kapandı, soyunma odaları yapıldı. Oraya yüzme havuzu yaptık ve sıra Bornova'ya geldi. Sadece Bornova şehir stadı değil, Doğanlar ve Tatlı Mustafa'nın da olduğu sahaları değiştiriyoruz. Bunlar çok uzun yıllardır değiştirilmeyen, değişmeyen halı sahalardı. Amatör sporcuların sakatlanmasını önleyecek çalışmalar yapıyoruz. Çünkü uzun süre değişmeyen halıda beton etkisi gösterir ve ciddi anlamda sakatlanmalar oluşuyordu. Şimdi bundan sonra profesyonel bir statta amatör oyuncular sporlarına devam edecekler. İyileştirmeye devam ediyoruz. 50 yıllık bir stat burası. Haliyle soyunma odaları elden geçiyor. Bir şey daha yapıldı. Bu da çok önemli. Bu sahada 8 takım antrenman yapıyor. 54 amatör takım var Bornova'da. Müsabaka yapılabilir ölçüdeki statlarda antrenman sahaları gerçekten çok sıkıntılı. Biz hemen solda gördüğünüz tribün tarafını yıkarak bir antrenman sahası daha oluşturuyoruz. Onu da yakın zamanda halı sahası gelmiş olacak. Burası bir entegre futbol sahası şeklinde hizmet vermeye devam edecek. Biz Bornova'da yeni yapılarla beraber mevcutları da iyileştirme kararı almıştık. Tüm sporculara hayırlı uğurlu olsun. Başta başkan yardımcılarımız olmak üzere spor müdürlüğüne ve emeği olan herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkürler başkanım.